Değerli dostlarım merhaba. dört Eylül iki bin yirmi iki günlerden pazar. Konya Ilgın'daki ceviz bahçemizdeyiz. Ee, daha önceki videolarımda e, ikinci hat olarak hat çekmiştik. Ee, bildiğiniz üzere bizim e, şöyle yuvarlak halka yapmıştık ağaçların etrafına. Tek e, deliksiz damlamadan gelip şuradan bir T ile şöyle T ile ayırıyorduk. Buradan halka şeklinde fidanların etrafını suluyorduk. E, fidanlarımız kökleri gelişmeye başladığı için şu siyah beyaz olan ikinci hattı çektik. Bu elli santim aralıkta delikli borularımızdı. Ee, biz cevizlerimizin hemen yanına değil de üç e, delik sağından üç delik solundan boşluk bırakarak boş alanlara kabak ektik. Bal kabağı. Ee, nasılsa biz burayı sulayacağız dedik. Ee, bal kabağı da olursa olur dedik. Bal kabaklarımız oldu arkadaşlar. Bal kabağımız şu şekilde. Buna annemgil Kayseri kabağı diyorlar ama illaki bir adı vardır. Şu anda bu, bu üç dört kilo bir kabak. Yine yanında üç dört kilo bir kabak. Burada şöyle bir minnak oldu. Bu daha büyüyor. Ee, biz bunlara çapa yapmadık arkadaşlar. Gübre vermedik. Yine bu bir iki kilo. Yine burada bir dört beş kiloluk kabağımız var. Burada bir on kiloluk, şöyle gösterecek olursam, yani bayağı da büyük. on kiloluk bir kabağımız var. Yine burada bir bir kilo küçük. Yine burada bir on kiloluk kabağımız var. Şöyle. Şöyle geçiyorum. Yine burada bir bir kiloluk. Burada yine bir bir kiloluk. Yine böyle bakıyorum. Bunlar bir kilo ama hala bunlar büyüyecek arkadaşlar. Yani şurada yine iki tane var. Ee, biz e, tarla boş kalmasın dedik. Ekelim dedik. Olursa dedik. Ee, yani sizlere de tavsiye ederim. Cevizlerimiz daha büyümedi. Şu boyda bir gölge yapamıyor. Şurada şöyle küçük bir var. Bir tane yine şundan var. Biz hata yapmışız. Biz iki tane cins, hatta üç cins burada çok iyi büyüdü. Biz karışık dikmiştik. Hangisinin olacağını bilememiştik. Üç cinsten dikseymişiz. Çok fazla kabağımız olacakmış. Yine şurada bir üç kiloluk. Yine şurada küçük bir tane var. Yine burada bir tane küçüğümüz var. Şöyle diğer tarafına gidelim. Her sıraya diktik arkadaşlar.
<clears throat> Biz bu zaten boruları alacaktık. <clears throat> Bu boruları çekmek zorundaydık. Yine burada küçük. Boşta kalmasın dedik. İyi de oldu. Yani ortalama bir hesap yaptım. bin beş yüz lira falan bu kabağa masraf ettik. Yine burada var. Yine orada bir tane var. Burada bin beş yüz liradan daha fazla bir kabağımız var. Hem cevizlerimizi sulamış olduk. Şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi şu kırmızı kabaklar çok güzel oldu. Bu beş altı kilo bir kabak. Yine burada bir tane var. Burada bu iki cins çok iyi oldu arkadaşlar. Bu kırmızı kabak, bir de şu kabaklar çok iyi oldu. Şöyle gösterecek olursam bunlar kırmızının yuvarlağı. Turuncu, hatta ben kırmızı diyorum ama turuncu bal kabakları. Bakın yine burada bir tane var. Burada bunlar kızaracak. Yeşilleri. Yine şurada bu turuncu büyük kabaklarımızdan beş altı kilo var. Yine burada bir kabağımız var. Yine burada bir on kiloluk bir kabağımız var. Burada küçüğümüz var. Burada küçüklerimiz var. <clears throat> Bu küçükler de eminim büyüyecektir. Şu şekilde. Yine burada bir tane küçüğümüz var kırmızılardan. Burada bir tane yine kırmızılardan var. Bu iki cins çok mükemmel oldu arkadaşlar. Bu şekilde. <clears throat> Lütfen ağaçlarınızın etrafını boş bırakmayın. Cevizlerimizin hiçbir zararı yok. Cevizlere yakın ekmedik. Ee, doğru düzgün çapa yapmadık. Hiçbir gübreleme yapmadık. Sadece cevizlere ikinci hattan verdiğimiz sularla kabakları da suladık. Ve bu şekilde kabaklarımız oldu. Yani bir karış toprağımızı boş bekletmemek lazım. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.